Hep mi gitti o ya?
Kapattım ya.
İyi yap.
Çalışmıyor. Sinirlerim bozuldu.
İyi hallettin. Keyfim yerindeydi. Yarın da keyfim yerine gelir. Yarın şu bankaya şeye gideyim de.
Aşkım.
Onun on bin lirasını sana vereceğim değil mi ben şimdi?
Tamam.
beş bin lirasını borç vereceğim ama beş bin liramı alırım.
Tamam.
Çünkü YouTube'da sen bana hiç yardımcı olmadın ilk başlarda.
Şey yap.
Onun için çok kızgınım sana. Hatta on bin lirayı sana, ilk paramı sana vereceğim. Ne oluyor ya? Doğru mu aşkım?
Hı hı.
Bana inanmadın ilk başlarken, doğru mu?
İnanmadın değil hayatım.
İlk başlarken inanmadın.
İnanmadın değil. Bize ters yani geldiği için, ters geldiğinden de değil de boş vaktimiz olmadığı için, anladın mı?
Ne yaptın ya? Ha, peki. Ben de sanki çok... Ha, benim de çok boş vaktim var. Yemek yiyemiyorum gündüzleri.
Onu diyorum zaten sana.
Ha. Paramız sıkıntılı dönemlerimiz de oldu.
Ben sevmiyorum. Ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Ben sevmiyorum hayatım.
İyi tamam ben sus.
Olsun.
Masalla çekiyorum ben.
Tamam, siz çekin masalla. Ben niye çekiyorum, niye yapıyorum demiyorum ki. Ben sevmiyorum. Benim tarzım değil.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bu akşam İsmail Tırık YouTube kanalını patlatmamız lazım. Ana kimse yok. <laughs> Ben de sevmiyorum bazı şeyleri. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Gülka. Hoş geldin.
Ne gibi mesela?
Ha?
Ne gibi?
Ne bileyim ya. Derya sen bana tutulma.
Ben tutuluyorum İsmail bazı şeylerine.
Neye tutuluyorsun ya? Of.
Ne bileyim ne, ne gibi mesela?
Ne dedim de ne oldu şimdi?
Ha?
Eyvallah arkadaşlar. Ne dedim ne dedim? Bir şey demedim ki. Ben sana bir şey demedim Derya. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Arkadaşlar kanala destek olun. Beğenin, bir şeyler yapın. Salatalım duruyor da orada.
Duruyor.
Videolarımı izleyin, yorum yapın, paylaşın. Çekirdeği niye kaldırdın ya? Yiyordum, ne yapayım güzel çekirdek.
Hoş geldin. Yayını beğenelim arkadaşlar ya size zahmet. Bu arada keyfim yok zaten. Aşkım çekirdek versene bir şey bana ya.
Dolapta.
Fabiana merhaba, hoş geldin. Love you Fabiana. Dolapta mı? Kıvratma var ya, çıtır çıtır. Hmm. Hmm. Turkish kıvratma. Harika. Turkish kıvratma. Çako, muçako. Kıvratma yok. Ondan sonra salatalık, Doritos, Atis Puntus Atimos. Salatalık. Salatalık da güzelmiş. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar kanala destek olun. Yayınımızı beğenin. Köstek olmayın, destek olun. Fabiana'mız güzel bir kız. Romanya'da. Sevgiler olsun ona da Romanya. Beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Sakın Fabiana'ma bulaşmayın. Çizerim. Oyarım. İçinizde de badem koyarım. Ama destek olmuyor siz gibi geliyor bana bu arada. Oh. Gerçekten destek olmuyorsunuz gibi geliyor. Fabiana'm nerede benim? Fabiana Love. Fabiana e, Romanyalı arkadaşımız. İnsanların sevgisini kazanmış bir arkadaş olarak seviyorum sizleri. Fabiana. Welcome Fabiana. Welcome Love you. I love you. Less money. Yes. Fabiana. Ko. Ne kadar sevenlerimiz var. Çok sevenimiz var. Acayip seviyorlar bizi. Less money. Fabiano, Çengelköy, Hıyariko. <laughs> Çengelko, Hıyariko, Yiriko, Türkişko, Hıyariko. Arkadaşlar nerede bu bizim milletimiz ya? Bu akşam. Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gitsem vay vay. Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gitsem vay vay. Ah, bu dert beni güldürecek candan mı yardan yaktan vay. Ah. Evet arkadaşlar. on bir kişide kaldık ya bu akşam.
Bugün bayram bayram.
Ya her gün bayram bize. <laughs>
Bize her gün bayram. Millet bizim gibi kuman kuşu gibi evde mi oturuyor?
Ha? Ne aşkım?
Kuman kuşu gibi evde mi oturuyor millet diyorum.
Bu mangoş mu?
Geziyor.
Ne gibi?
Kuman kuşu gibi.
Ha. Aynen. Oğlum zengin olsa İtalya, Romanya gezerdin zaten. Ben biliyorum seni. Bak sevenlerimiz var her yerde. Özel uçağımızda her gece bir akşam misafir olurduk. Romanya, Belçika, Hollanda gezerdik. Bir de şey alırdık. Doğalgaz boru hattı. <laughs> Uçağa da şeye, helikoptere de doğalgaz taktırırdık aşkım hortumlu. Bir sefer de hortumu şeye yetmezdi değil mi aşkım? Tüp taktırırdık tüp. Büyük. Büyük L P G taktırırdık aşkım uçağa. Tıt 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 giderdik. Evet. İşimiz gırgır şamata arkadaşlar.
Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye? Bu dert beni... Yayını paylaşın arkadaşlar da az şöyle kalabalıklaşalım ya. Bu akşam milyon dolar görmek istiyorum kanalımda. Hediyelerle şımartın beni. Hep ben sizi şımartacak halim yok. Biraz da siz beni şımartın. Milyon dolar hediyeler atın ki biz de milyon dolarları dağıtalım. Haydi bakalım. Salatanın götü acıymış ha. Gökten bin hıyar düşmüş. Biri benim kafama. <laughs> Biri <laughs> izleyicilerimin kafası. Biri de karşınızda hıyar yiyen benim kafam. Nasıl gülüyorum ya? Biri benim kafama, diğeri izleyenlerimin kafasına düşmüş. Bu akşam <clears throat> arkadaşlar moralim yok ama moralli olmaya çalışıyorum. Yapmayacak değilim doğalım ya ama dünyanın sonu değil ya. Hoş geldiniz. <clears throat> Yayını bir daha yenileyim ya. Yayın çok düşük. Fabiana merhaba dedi o kadar. Her zaman merhaba deyip kaçar Fabiana. Yeniliyorum yayını arkadaşlar, kusura bakmayın. Hmm, yok.